Merhaba, uzun bir aradan sonra yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size ARTER'deki sergi gezimden bahsedeceğim. Haziran ayında gezmiş olduğum bir sergi. 19 Haziran'da bir sanatçı arkadaşımla beraber ARTER'i gezdik. Bugün de size sergideki dikkat çekici eserlerle ilgili bilgiler vereceğim. Sergi alanını gezmeye en üst kattan başladık. Orada bütün kat tek bir sanatçının eserine ayrılmıştı. Değerli sanatçı Füsun Onur'un Opus 2 Fantazya isimli eseri 3-4 odaya yayılmış ve müzikle ilişkilendirilmiş bir eser. Salonun içerisinde herhangi bir müziğe ait bir şey duymuyorsunuz ama bunu sanatçı sizin hayal etmenizi istiyor. Sanatçının bu eseri ilk olarak 2001 yılında Almanya'da sergileniyor. Sonrasında ARTER'in eski mekanında tekrar sergilenme şansı buluyor ve yeni mekanında da tekrar sanatseverlerle buluşuyor eser. Bembeyaz bir oda düşünün ve bu odaya yerleştirilmiş beyaz şişler, altın görünümlü yumaklar, beyaz mavi Çin porselenleri bir araya geliyor. Sanatçı burada bir orkestranın bileşenleri gibi bu objeleri bir araya getiriyor. Kimi odada bu örgü şişleri bir insan gibi düşünürseniz, enstrüman çalan insanlar olarak düşünürseniz bu uyum içerisinde bir müzik oluşuyor. Odalar arası geçişlerle, böyle kapılarla sergi alanı birleştirilmiş. Burada bu bembeyaz oda içerisinde standart müze kaideleri de görüyorsunuz. Böyle işte büyük bloklar olarak düşünebilirsiniz bunları. Bunların işte altına bu yumaklardan bir tanesi girip buradaki bu dengeyi, ahengi bozmuş bazı alanlarda. Bir oda vardı mesela tamamen böyle mavi beyaz, bu eskiden evlerin vazgeçilmez objelerinden Çin porselenlerini görüyorsunuz. Ama çok zarif parçalar işte. Bir böyle şık bir hanımefendi ya da bir beyefendi. Bunlara ait heykelleri görüyorsunuz küçük. Bunlar da bu orkestraya eşlik eden güzellikler. İçerideki müziğe çeşitlilik katan, bu ahengi zenginleştiren birer bileşen olarak karşımıza çıkıyorlar sergide. Sanatçı bu eseriyle form, mekan ve zaman arasında bir ilişki kurmak istiyor ve bu ilişkiyi kurarken de müzikten faydalanıyor. Sanatın bir diğer dalı olan müzik de bunu ilişkilendiriyor ve bunu da en başta söylediğim gibi izleyicinin hayal gücüne bırakıyor. Sanatçıyla ilgili şöyle güzel bir bilgi de verelim. Sanatçı 2022 Venedik Bienali'nin Türkiye pavyonunda seçilmiş iki sanatçıdan bir tanesi. Dolayısıyla 2022 yılında da Füsun Onur ismini muhtemelen sıklıkla duyacağız. Bir sonraki eserimiz Hamra Abbas adlı sanatçının bir video çalışması. Bu video çalışması çok hoşuma gitti.
Çünkü sıkıcı bir video değil, son derece eğlenceli bir video. Bildiğiniz MoMA Müzesi, Amerika'da daha önceki videolarda da bahsettiğim müzelerden bir tanesi. Bir modern sanat müzesi. Bu müzenin eserleri geçici bir süreliğine Berlin'de sergileniyor. 2004 yılında Das MoMA in Berlin adlı bu çalışmada sanatçı Berlin'deki bu MoMA Müzesi'nden getirilen eserlerin sergilendiği serginin son gününü videoya çekiyor. İçeri girmiyor sanatçı. Dışarıdaki bu yoğun kuyruğu videoyla kalıcı hale getiriyor ve buradaki bu komik anları kaydediyor, kayıt altına alıyor. Türkiye'de tabii alışılmadık bir görüntü ama insanlar orada bu müzedeki bekleyişleri birazcık daha böyle bir sektör haline getirmişler. Bunu gözler önüne seriyor sanatçı. Ne gibi şeyler var işte bu videoda? Bir kere upuzun bir kuyruk var. Serginin son günü çok güzel bir müzenin eserlerini izleyicilerle buluşturan bir sergi. Dolayısıyla yoğun bir talep var ki Avrupa'da zaten gittiyseniz biliyorsunuzdur. Genelde müzelerde uzun kuyruklar oluyor. İnsanlar sanata değer veriyorlar gerçekten. Burada da bu uzun kuyruklar esnasında oluşan bu sektörü sanatçı bizlerle bir araya getiriyor, bizlere sunuyor. İşte masaj yapan insanlar var burada, kuyrukta bekleyen insanlar çoğu hazırlıklı tabureleriyle gelmişler. Ve bu anlarını da boş geçirmiyorlar. Masaj yapan insanlar gelip onlara işte taburelerinde otururken bu bekleme anını biraz daha keyifli hale dönüştürüyorlar. Ya da işte bir takım şovlar oluyor burada. Bunların tabii çoğu para kazanma amaçlı. Hem orada kuyrukta bekleyen insanların o anını birazcık daha stressiz ve güzel yaşamalarına sebep olurken hem de bu hizmeti sunan insanlar bundan bir para kazanıyorlar. Bir sonraki eser Canan Tolu'nun Tedbir adlı eseri. Burada da müzenin asma katıyla bir alt katı arasında bir böyle inşaat demirleri görüyorsunuz. Burada sanatçı mekansal bir müdahalede bulunuyor bu eseriyle. Yani mekana bir müdahalede bulunuyor. Buradaki daha çok işte böyle paslı demirler kullanılmış inşaat demirleri olarak. Sanat eserlerinin geçiciliğini o anda hissettirdiğiyle belki hani o eseri 5 yıl sonra gördüğünüzde size hissettirdiğinin farklı şeyler olduğunu göstermeye çalışıyor sanatçı Tedbir adlı eserinde. Tabii bu eser sergiye de ismini veriyor. Küratörlüğünü Emre Baykal'ın yaptığı Tedbir adlı sergide bir diğer eserse daha önce Yapı Kredi Kültür Sanat'ta Abrakadabra sergisiyle tanıdığımız Halil Altındere. Kendisi de son derece başarılı bir sanatçı. Bildiğim kadarıyla daha önce Venedik Bienalinde de Türkiye pavyonunda eserleriyle yer almış bir sanatçı Halil Altındere. Yapı Kredi Kültür Sanat'taki eserlerine benzer tarzda bir eserle karşımıza çıkıyor. Bir güvenlik görevlisi Ve tabii bal mumundan yapılmış bir güvenlik görevlisi, kısa boylu bir adam bir anda böyle dikkatimizi çekiyor alanda. Sonrasında bunun bir bal mumu heykel olduğunu görünce merakımız biraz daha artıyor ve serginin konseptiyle eşleştirebiliyoruz bunu. Günümüzde özellikle bu Covid'le beraber pek çok şey artık böyle pek çok şeye yaklaşırken özellikle insan ilişkilerinde biraz daha tedbirli davranıyoruz. Bu da bizi müze içerisindeki bir tedbiri anımsatan bir çalışma oluyor. Zaten Türkiye'deki müzelerde de olsun, yurt dışındaki müzelerde de olsun sıklıkla karşılaşmışsınızdır. Sanat eserlerini korumak amacıyla müzeler içerisinde, galeriler içerisinde, daha çok müzeler içerisinde güvenlik görevlileriyle sık sık karşılaşıyoruz. Ve tabii bu da bizde birazcık bir gerginlik yaratıyor. Esere çok fazla yaklaşamıyoruz ya da işte böyle çok yakından baktığımızda acaba hani bir şey derler mi gibi böyle bir takım kaygılarla bu gezimizi gerçekleştiriyoruz. Sanatçı da belki bu eseriyle buna değinmek istemiş olabilir. Sergideki bir diğer eser Serkan Özkaya'nın Dear Sir or Madam 1996'dan itibaren adlı eseri. Burada bir takım yazışmalar görüyoruz bir cam mekan içerisinde ve bilindik bazı tabloların üzerinde oynanmış hallerini görüyoruz. İşte bir Mona Lisa tablosu görüyoruz, ters çevrilmiş ya da işte popüler bir tablo üzerine bir sprey boyayla müdahale edilmiş halini görüyoruz. Bunlar tabii bu eserler camekanın içerisindeki yazışmalarla ilişkili şeyler baktığımızda. Sanatçı ünlü müzelerle bazı yazışmalar yapıyor. İşte Mona Lisa'nın bulunduğu Louvre Müzesi ile bir yazışma yapıyor mesela. İşte bir takım anlamsız önerilerde bulunuyor. Yani anlamsız demek belki çok doğru olmayabilir ama hani gerçekleşmesi çok mümkün olmayan bir takım projeler öneriyor bu yazışmalarda ve tabii karşılığı ne oluyor? Kibarca red. Sanatçı burada bu yazışmalarından derlediği eserlerini bizlere sunuyor. Bir sonraki eserimiz Alicja Kwade'nin Transpalet adlı eseri. Bu da yine bir heykel olarak nitelendirebileceğimiz bir eser. Daha çok işte böyle yük taşımak için, bir yerden bir yere ağır şeyleri taşımak için kullanılan bir araç transpalet. Burada bunları biraz daha böyle hareketsiz bir anda görüyoruz. Sabit bir şekilde dururken ve renkli bir formda görüyoruz. Renklendirilmiş bir şekilde görüyoruz. Ve bunlardan bir model oluşturmuş sanatçı. Transpaleti mevcut işlevinden sıyırarak burada bir sanat eseri haline dönüştürmüş. Müzelerde, müze kurulum süreçlerinde, sanat eserlerinin taşınma süreçlerinde sıklıkla kullanılan bir araç aslında transpalet. Burada da sanatçı farklı bir bakış açısıyla bunu bir sanat eserine dönüştürmüş. Bir sonraki eserimiz yine Canan Tolu'nun eseri Hasar adlı çalışmalar serisi diyebiliriz. Burada işte farklı sebeplerle doğal afet ya da kötü saklama koşulları gibi farklı sebeplerle mevcut görüntülerini kaybetmiş ya da bir takım hasar almış sanat eserlerini sanatçı topluyor.
Ve bunları bu sergide bizlerle buluşturuyor. Burada yer alan sanat eserleri 1988 ile 2010 yılları arasında bir takım kötü koşullar sebebiyle mevcut değerini yitirmiş sanat eserlerine yeniden bir şans vermek istiyor sanatçı bu çalışmasıyla. Tabii burada hani sadece bir depoda zarar görmüş eserler olarak düşünmemek lazım. Sanatçı burada üzerinde çalışıp kendisinin beğenmediği ya da sergilendikten sonra kitleler tarafından negatif bir takım geri bildirimler alan sanat eserleri de bu seriye dahil ediliyor. Bir sonraki eserimiz Nasan Tur'un Polis Resmi No 1 adlı bir duvar çalışması. Duvar üzerine bir gri boyayla yapılmış bir çalışma. Burada birazcık daha Banksy'yi hatırlıyoruz. Duvar resmi deyince aklımıza ilk o geliyor. Ama burada birazcık daha yazı formunda bir eser söz konusu. İstenmeyen yazılar çoğunlukla işte böyle polis ya da işte yetkili kişilerce kapatılıyor. Sanatçı burada bu olaydan yola çıkarak bir sanat eseri ortaya koyuyor. Bu kamusal müdahaleyi kendisi bir sanat eserine dönüştürüyor aynı tekniği kullanarak ve bunu sokaktan galerinin duvarına taşıyor. Bir sonraki çalışma Burak Delier'in yine son derece eğlenceli video çalışması. Burada da 6 plaza çalışanı, yoga yapan 6 plaza çalışanını videosuna dahil ediyor ve bu kişiler iş hayatlarıyla ilgili, eğitimleriyle alakalı kaygıları, işte gelecekle ilgili fikirleri, kariyer planlarıyla alakalı yoga pozisyonları halindeyken röportajlar veriyorlar diyebiliriz. Biraz tabii komik. Özellikle kurumsal hayatta çalışan beyaz yakalı bir insansanız bu size birazcık daha böyle gerçekten o dünyanın içini gösteren bir perdeyi aralamış gibi hissettiriyor. Enteresan bir video. Absürtlük de var bence. Çünkü hani bildiğiniz çalışma alanı içerisinde, plazalar içerisindeki bir çalışma alanı içerisinde işte başüstü durur bir pozisyonda bir şeyler anlatan bir insan var karşınızda ve bu kişiler bu sanat eseri için bir araya gelmiş insanlar. İnsanlar aslında yogayı birazcık daha böyle bu iş dünyasındaki sıkıcı alandan, sıkıcı hayatlardan kurtulmak için, birazcık daha kendi benliklerine dönebilmek için yapıyorlar. Burada da sanatçı insanların bu iki anını, iki farklı yaşamını da diyebiliriz, bir araya getiriyor. Özbenliğine dönebildiği bir pozisyonda sıkıntılı anlarını aktarıyor burada kişiler. Belki kendinizden de bir şeyler bulabilirsiniz bu video çalışmasında. Ama baştan sona izlenebilecek keyifli bir video olmuş. Bir sonraki çalışma Rogelio Lopez'in sansürü akla getiren bir çalışması. Dijital ortamda çoğu zaman işte telif hakkı ya da işte şiddet içeriği vesaire bu tarz sebeplerle bazen bazı içerikleri görüntüleyemiyorsunuz. Burada da sanatçı buna ithafen bir sanat eseri üretiyor. Ancak bunu bu sefer tuval üzerine taşıyor. Son olarak Nevin Aladağ'ın yine bir Kocaman bir oda içerisinde 3 pano üzerinde izleyiciyle buluşan bir video çalışmasını görüyoruz. Sanatçı çocukluğunun geçtiği Stuttgart şehrinin müzik ve görüntüler eşliğinde bir portresini sunuyor. Yine sizi alıp götürebilecek bir çalışma çünkü çok sakin alanlarda geçiyor. İşte çocuk parkı, sahil, doğa, bir ormanlık bir alan gibi Stuttgart'a ait farklı alanlarda farklı enstrümanlarla bir araya getirilerek oluşturulmuş bir video çalışması. Bu eserle sanatçı hem bizim aslında bu şehri tanımamızı hem de onun çocukluğuna dair bu anıyı birlikte yaşamamızı sağlıyor. Görüntülerde hiçbir şekilde insan yok ama insan formuna bürünmüş müzik aletleri var. O kadar hareketliler ki ve seslerle birleştiğinde bunların sizde bir yaşam hissiyatı oluşturduğunu söyleyebilirim. Güzel bir eser. Her biri 6 dakikalık 3 tane yan yana videodan oluşuyor. Bazen ilişkisel bir videolar olabiliyor. Bazen mekanlar birbirinden kopabiliyor. Ama her zaman bir bütünlük içerisinde o şehre ait alanları görebiliyorsunuz bu video içerisinde. Son derece güzel bir sergi deneyimiydi benim için. ARTER'i zaten çok seviyorum. Çağdaş sanat birazcık anlaşılması zor bir alan olsa da sergi rehberleri veya bir bilenle gittiğinizde bu gezi son derece eğlenceli hale gelebiliyor. Biz yaklaşık 2-2,5 saatimizi ayırdık sergiyi gezmeye. Doya doya gezdik. Her eserde gerektiği kadar vakit geçirdik. Sergide daha farklı eserler de var ama ben en beğendiklerimle ilgili bir seçki yapıp bu videoda bunları anlatmaya çalıştım. Eğer merak uyandırdıysa ARTER'deki sergiyi gezebilirsiniz. Biliyorsunuz ARTER'e gitmek birazcık zor, sapa bir yerde, Dolapdere'de. Ama orası artık bir sergi alanı haline dönüşmüş durumda. Orada işte Dream Art da var, bir sanat galerisi, güzel bir sanat galerisi. Pilevneli Galeri var, yine güzel bir sanat galerisi. ARTER var. ARTER'in bahçesi de çok güzel. Orada bir sergi gezisi sonrası kahve içebilirsiniz ya da bir şeyler yiyebilirsiniz. Aynı zamanda ARTER'in içerisindeki kitap dükkanı da çok güzel. Yurt dışından getirilmiş çok zengin bir koleksiyonu var. Özellikle çocuk kitapları harika. Çocuğunuza sanatı sevdirmek istiyorsanız bu müzenin kitap mağazasında da güzel zaman geçirebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.